Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Jurassic Craft'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Ee, üçüncü bölümde inşallah bir çiftliği kuracağız. Çiftlikten sonra da madene gideceğiz. Ee, madenden sonra da inşallah şu yavaş yavaş e, arkeolojiye girmeye başlayacağız. Ee, ilk önce şu çiftlikten bir hasat alalım ki şey için. Ya bu çiftlik için hasadımızı aldık. sekiz tane çıktı. Yeter de artar şimdilik. Çiftliği şuraya yapalım bence. Burayı böyle bir inceden temizledim. Şimdi biraz toprağını düzelteceğim. Ondan sonra da çiftliği yapmaya başlarız. Bu arada arkadaşlar geçen video çiftlik çiftlik demişim de şuraya bura tarla, onu başlığı yazarken fark ettim. Daha doğrusu daha önceden de fark ettiydim de hiç dalgınlığıma gelmiş, sürekli çiftlik çiftlik deyip durmuşum. Şimdi buraya taştan alalım. Şunları düzlemek için aldım. Biraz daha lazım. Bundan fazla fazla yapalım da kafesler için de lazım olacak. Bildiğiniz üzere dinozor kafesleri de yapacağız. Onlar için de lazım olacak, o yüzden fazladan aldım. Şimdilik zararı olmaz. Hatta şunları da ekeyim de. İyi bari bunları da ektik. Tamam, bu alan yeterlidir herhalde. Yavaştan döşemeye başlayalım. Gece olacak zaten. Şu şekilde. Lan yanlış koydum. Tamam, bu iyidir. Şimdilik güzel. Tabi burayı meşalelendireceğiz de. Ondan önce şurayı meşalelendireyim. Çünkü burayı gece görmemiştim. Buraya şöyle bir şey yapabiliriz. Hepsine böyle yapalım hatta. Zombiler geliyor. Ben yak-, yavaştan kaçayım. Ee, sabah hallederiz herhalde o, o iş. Bakalım şunu öldürelim. Lan ben de yanıyorum. Ulan açlıktan öleceğim ya. Yani güzel duruyor aslında. Gece baksak daha iyiydi zombiyi kesip de. Buranın altına nasıl koyabilirim? Suyu almam gerekecek de alayım artık ya, ne olacak. Şöyle yaparız en kötü. Böyle koyduğumuz zaman burayı ışıklandırmış olduk zaten. Çiftliğe de yapalım aslında bunu da. Daha güzel olur. Tabi su lazım ondan önce. Buradan atlayamıyorum. Creeper sesi gelir gibi oldu da. Ondan irkildim. Tamam, çiftlik için malzemeler yeter. Biraz odun lazım. Bir tane bundan lazım diyeceğim de. Ha tamam, bir tane olsa yeter. Çiftlik kapısı lazım ilk önce. Hep bunun yapımını da bir kere doğru yapamadım ya hiç. Yine yanlış yaptım ya. Neyse, iki tane şimdilik yeter. Ama bana biraz daha odun lazım. Merhaba.
Umarım vurmazsın. <laughs> Ee, şimdilik bir tane balta lazım. Çubuk varsa. Burada da mı zombi var? Vay arkadaş. Şu bir. Bununla beraber iki. Bu üç. Bu dört. Bu beş. Neyse bunu da kesmeyelim. Ee, şimdilik bu kadar yeter. Çiftliğimde niye örümcek var ya? Fazladan yapam da lazım olur sonra. Lan yine yanlış yaptık. Şimdi bir çıkışı buradan yapacağım. Diğer çıkışı da şuradan yapsak iyi olur. Tamamdır. Böyle yeterli herhalde. Buraya koymaya gerek yokmuş. Şuraya var mı? Oraya da yok. Yalnız benim bu açlığa bir çözüm bulmam lazım. Çünkü madende çeşitli yaratıklarla dövüşeceğiz. Bu canla dövüşürsek büyük ihtimal, e, hatta çok büyük ihtimal ölürüz. O sebeple herhangi bir yemek kaynağı bulmam lazım şimdilik. Bakalım neyimiz var. Elma var. <laughs> Bayağı iyi. Neyse buna da şükür. Bununla beraber on üç oldu. Maalesef bu arkadaşları katledeceğiz. Yoksa bizi katledecekler madende. yirmi iyidir ya. yirmi yeterli sayı. Yalnız bir tane inek var görünürde. Çiftlik için birkaç tane lazım da. Sen gel bakalım. Ha şurada da var zaten. Ben de bakıyordum inek mi diye de o. Nerede lan? Ulan arkamıza bakmadık. İnek arkada kalmış. Gel. Evet. Gelecek mi? Ha geliyor iyi. Mö dedi geliyor. Gel bakalım. Tamamdır, bunu getirdik çiftliğe. Şimdi diğerinde sıra. Onu da getireyim, çiftleştireyim şimdilik. Neredeydi lan o? Ha burada. Gel. Bunları götürelim, sonra madene gidelim hızlıca. Tabii öncelikle bir de meşale yapmam lazım. Çıkma sen şeyden. Sen gel. Gel gel gel. Tamam. Tamamdır, hallettim. Şimdi şunları kızartacağız ama dört kömürü de bunu harcamak istemiyorum açıkçası. Odun kömürü yapabiliriz de. İlk önce odun kö- kömürü mü yapalım? Bu odunları odun kömürüne mi harcayalım? Bence ilk önce şimdi kısa süreli meşale yapalım. Yani şimdilik elimizde yetecek kadar olsun. Sonra bunların gerisiyle pişirelim biraz. Şimdilik madene gitmeyelim. Çünkü hava, e, hava diyorum, gece oluyor. Gece olduktan sonra gideriz. Daha doğrusu uyuyunca. Evet, sabah oldu. Şimdi madene gidebiliriz.
Bakalım. Ben yakınlarda görmüştüm sanki de. Allah Allah, bu civarda bulamadım. Sanki e, vardı ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Vardı vardı. Bu civarda olması lazım. Bir daha bir bakalım. Veya ben mi öyle hatırlıyorum? Evet arkadaşlar, geldim. E, bayağı bir aradım. Tam eve doğru dönüyordum. Buğday alıp şuradaki inekleri getirecektim. Burada yanlış hatırlamıyorsam üç tane inek vardı da şu kayboldular herhalde. Aa, şuradalar. üç tane inek var, bunları getirecektim. Tam eve dönerken şuradan zombi sesleri gelmeye başladı. Şu an size geliyor mu bilmiyorum. Bana da gelmiyor çünkü daha demin geliyordu. Evet, burada maden olabilir çok yakınlarda. Çünkü ses geliyor bak. İyi, çoktan demir bulduk, o da iyi. Aha, bulduk. Ulan ne şanslı adam. Oo, hem de güzel bir yer bulduk. Bayağı bir demir var. İşimize yarayacak bunlar. Çünkü modda çok fazla demir kullanacağız. Fosil de bulduk. Güzel. İyi bari kömür bulduk. Şu an <laughs> benim için fosilden önemli kömür. Bu arada direkt e, dinozor fosilliğe gelmiyor. Biyofosilliğe geliyor. Bunu işlediğimizde diğer canlı fosillerine dönüşüyor. Tabi belli bir şans oranı var. Genellikle dönüşüyor ama dönüşmediği şeyler de oluyor. yüzde elli elli diyebiliriz aslında. Fosil bulduk yine. Aslında büyük bir maden için, yani daha doğrusu büyük bir maden uğraşı için otuz kırk biyofosil iyidir. Ama şu an e, öyle bir maden uğraşında değiliz. Çünkü ne kazmamız var, ne şeyimiz var, ismi nedir? Bu arkadaşı indireyim de. Meşalemiz tam. Yemeğimiz de çok yok. O yüzden on tane bile bulsak çok çok iyi bizim için. Buraya inmeden önce arkada bir yer demir vardı, oraya gideceğim. Burayı kazdık. Evet, şuradan çıkalım. Şuradaki demirleri almaya gidelim arkadaki. Bakalım. Orada demir vardı. Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Ee, ineceğimiz için de buraya geri çıkamayabiliriz baktık. Derin madense e, geri çıkışı olmayabilir. O sebepten buraları önceden alalım ki. Buralar küçük olduğu için. İyi, bayağı demir çıktı ya. Bu işimize yarayacak. Yani burada bir şey yok zaten. Tamam ya, burada o demir dışında başka bir şey yokmuş. Buradan devam edelim. Madem burada bitiyor galiba da. Aşağıda bir kısım daha var, şimdi göreceğiz. Burayı kazıp aşağı gideceğim. Lan ne oluyor? Burada da şey varmış ama şimdilik buradan kaçalım. Ee, üst taraftan mı geldik? Nereden geldik ya? İyi bari öldürdük. O sesler ne ya? Şu Minecraft <laughs> maden sesleri var ya. Çıkan sesler çok garip.
Şurayı alıyorduk en son. Evet, düştük buradan, ne oldu anlamadım. Tamam, burayı aldık. İyi bari yakacak kömür çıktı şimdilik. Şurayı da alırsam. Bak kazdıkça bir şey çıkıyor arkasından, görüyor musunuz? Kömürün arkasından fosil çıktı hemen. Buradan geldiydik, tamam. Şimdi o vadiye vardık bak. İşte bu güzel. İşte bu bayağı güzel. Burada bayağı bir kaynak var. Demirler parlıyor zaten. Fosiller de gözüküyor arada şöyle bakıldığı zaman. Şurada var. Anana avradını korktum. <laughs> Aklım çıktı ya. Hayır, vay arkadaş. Öl lan. Oğlum var ya tırstım, karanlıktan bir şey geldi bir anda suratıma yapıştı. Tamam, burayı kazarız. Ama buranın yerini öğrenmem lazım ilk önce. Lan oğlum <laughs> ödüm koptu ya. Of, kalp krizi geçiriyordum. Ne oluyor arkadaş? Bu mesaj da herhalde arkadaşlar. Yeter çık madenden diye. Bu ne lan? Aa, özel bak şey bulduk. Bu direkt e, şeyin fosilini verecek. O bu artık ne yaratıysa bu garip bir ismi var. Bilmiyorum bunun ne olduğunu. E, bu direkt o şey verecek. Kemik dokusu olduğu için bu işimize yarayacak yani, dursun. Bu direkt onun fosilini verecek. Dedim ya belli şansla veriyor vermiyor biyofosillerden diye. Bu direkt verecek mesela. Şunları alalım. Yaratıklar, yaratık diyorum. İnekler zaten çiftleşmiş de zaman geçmiştir diye tahmin ettim de. Geçmemiş daha. Şunu koyalım. Demirleri eritelim. Bir daha madene gideceğiz ama maden neredeydi? İnekleri bulduğum yerdeydi herhalde. Tamam, hatırladım. Şimdi maden için yavaştan bir hazırlık yapalım. İlk önce bir demir kazmalarımızı yapalım. Sonrasında meşale yapalım. Bu kadar yeter herhalde. Zaten çok hor kullanmam meşaleyi. Ee, sonrasında yemek lazım tabii. Şunlar zaten pişiyor. Neredeyse tamamız. Şu demirleri de ocağa koyduğum gibi tamamız. O koyana kadar şey yapalım biz de. Şu inekleri bizim bölgeye çekmeye çalışalım. Bildiğiniz üzere inek vardı bir iki tane şeyde ileride. Üç tane vardı. Onları bizim bölgeye getirsek güzel olur. Üretim hızımız artar. Gel bakalım. Şu bir, şu iki, şu üç, tamam. Gel. Gel gel gel. Buraya girmeyin de. Gel. Böyle yavaş yavaş götüreceğiz artık. Bu inekleri de yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi ha, dur bunları çiftleştirelim. Daha doğrusu ya şu yavru büyürse, büyürse tam olacak ya. O zaman şey yapalım, çiftleştirelim. O zaman tam sayı oluyorlar. O zaman daha rahat olur.
Şunu koyalım. Etimiz var. Madene gidelim hadi. Bari yapacak bir şey yok. Aslında şu tarlayı biçebiliriz. Yani olanları. Şöyle alırsak. Patatesler iyi hızlı olmuş bari. Şöyle bir daha ekelim. Hatta şu tarafa da ekelim. Patatesi de şu taraftaydı. Nereye eksek? Patatesi belli bir yere ekelim ya. Şuraya iyidir herhalde. Aynen. İnek büyüdü mü acaba? Ulan hala küçük ya. Vay arkadaş. Neyse bu buğdayı koyuyorum şimdilik. Hadi gidelim madene. Burada fosil buldumdur. Bunu alayım da. Buradan sesler geliyordu en son, bakalım. Belki bura indiğimiz madendir de. İndiğimiz madene çok yakın bir yer. Belki ora olabilir. İndiğimizde ise daha güzel olur tabii. İndiğimiz maden de gerçi bayağı büyük de. Aa, yine bir şey bulduk. Gastronik şeyi. Kafatası geldi. İyi, bayağı bir kömür elde ettik. Tamam, madeni bitirdik. Şeye, diğerine gidelim. O da şu tarafta olması lazım. Buradan bir yerden girdim. Ha, bura. Böyle atlayacaktım da dedim şimdi meşale falan varsa kırılır. Sol tarafı bitirdik diye hatırlıyorum. Bu vadiye gitmiştik en son. Gidelim bakalım. Vadiye geldik. Bakalım. İnşallah önümüze Creeper atlamaz bu sefer. Bak yine bir şey çıktı. Ne bu? Ya değişik isimler var da. Ben çok genel olan isimler dışındakileri çok bilmiyorum. Şu parla, parlayan demirler bayağı güzel duruyor ya. Onları alsak aslında belli bir süre demir ihtiyacımızı gideririz. Şu yeri mi temizlesek ilk önce acaba? Çünkü böyle zor olacak gibi. Aynen. İlk önce yeri temizleyelim diyeceğim de. Şu arkadaşların çıkması lazım. O nereye tırmanıyor lan hala? Bu maden bayağı bir geniş ya. Şey olarak. Bayağı uzun yani. Acaba bu kemikleri müzeye koyabiliyoruz mu? Yani heykel falan yapılıyor ya. Dinozor heykeli iskeletten. Onlardan yapabiliyoruz mu? Bu ne lan, ilk defa görüyorum. Ha, donmuş et. Bunu ne yapıyorduk? Kızartıyor muyduk? Atak damage falan var. Bunu bir araştırayım ben, ne yapıyoruz? Hatırlıyorum da itemi tam ne olduğunu hatırlamıyorum. Oo, burada başka bir şeye çıkıyor. Baksana. Burada bir sürü frozen meat var. Aa, Pachi, Pachi'nin şeyi çıktı lan. Ayak kemiği güzel bu. Aa bak bu sefer şey çıkmadı.
Buraya sonra girelim hocam ya. Şöyle çıkalım da üstten. Buradan mı geldiydik? Bence gelmediydik buradan. Bu direkt item veriyor değil mi? Şunları kazalım da arkasından da bir şeyler çıkabiliyor. Şurada kömür var. Vay arkadaş, zindan bulduk. Lan silahım yok. Bir dakika, bununla saldırabilirim herhalde. Öleceğim ya. Bunda canı hızlı gidiyor. Dur bari. Chest'e bakaydık iyiydi. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda tekrar maden gideceğiz. Orada bayağı bir loot var. Ee, bir de yavaştan şu dinozor olaylarına başlarız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.